Arkadaşlar gördüğünüz gibi görevi yaptı otomatik olarak ve bize de parasını verdi. Bu şekilde. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben HasanEfeNC ve bu videoda sizlere Adopt Me oyununda çok güzel bir script göstereceğim. Bu göstereceğim script arkadaşlar autofarm vesaire mevcut. Fazla uzatmadan hemen ben bir oyuna geçeyim. Ben Kerim'le kullanacağım. Siz dilediğiniz exploit'u kullanabilirsiniz. Şimdi hemen geçelim oyunumuza. Kerin'le ben de otomatik inject, onu da şuradan açabilirsiniz. Preferences'a gelip Always on top derseniz de bakın her zaman kernel'de en yukarıda gözükür. Ben bunu pek görsel şey açısından tercih etmiyorum ama dilerseniz tercih edebilirsiniz. Bu arada bunu da durduracağım. Bu Roblox'a pek eş zamanlı çalışmıyor gibi. Burada hemen oyunumuza girelim arkadaşlar. Sonra da size script'i göstereyim. Script'in linkini açıklamada bulabilirsiniz bu arada. Hemen girelim. Genelinde inject demiş. Gayet güzel. Bu şekilde arkadaşlar script'i buraya yapıştırıyoruz ve açtığımızda script çalışacak. Bu arada autofarm için arkadaşlar baby olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Az önce bir video çektim. Ondaki autofarm çalışmadığından dolayı baby autofarm'ın sadece çalıştığı kararına vardım. Bu yüzden baby olmanızı tavsiye ederim ancak şimdi ben parent olacağım. Zaten o autofarm'a tıkladığımızda bizi otomatik olarak baby'ye geçirecek. Close diyorum ve buraya hemen çıkıyorum. Buradan arkadaşlar Adopt Me sekmesine geliyorsunuz. Universal'da da bayağı bir şeyler var. Bunları da dilerseniz kullanabilirsiniz. Onları da göstereceğim zaten. Şimdi ilk olarak hatta ilk onları gösteririm çünkü Baby Autofarm için görev gelmesi gerekiyor. Konuşamadım. Şimdi main'de arkadaşlar Complete Hobbies derseniz bütün hobileri sizin için tamamlayıp başarısını verecektir. Ben bu hesapta daha önce bunu çok kez kullandığım için ben de bütün hobilerin başarım var. O yüzden bana vermiyor. Buradan paranız yeterliyse arkadaşlar yumurta alabilirsiniz ve free food'ları da buradan alabilirsiniz gördüğünüz gibi. Popcorn vesaire bunları direkt buradan hiçbir yere gitmeden alabilirsiniz arkadaşlar. Mesela petimizi besleyelim. Bu şekilde. Auto payout veriyor yani size burada 100 dolar vesaire vesaire, bunları otomatik olarak toplamanızı yarıyor. Auto heal olursa diğerlerini otomatik olarak heal basmanızı yarıyor. Bunlar zaten yani arkadaşlar bilirsiniz bunları şimdi. Baby Auto Farm'a geçtik. Bu bizi otomatik olarak Baby'ye geçiriyor. Görev geldikçe yapacak arkadaşlar. Diğer şeyleri gösterirken fark edeceksiniz zaten. Görev geldikçe yapacak. Şimdi görev gelmesini burada oturup beklemeyeceğim. Diğer şeyleri göstereceğim. Burası bu kadar. Şimdi Universal alanına geldik arkadaşlar. ESP var. ESP'yi açabilirsiniz. Şu an zaten bu tek kişilik bir server olduğu için ESP'yi gösteremeyeceğim. İşte buradan X-ray vesaire de var. Dilerseniz X-ray de açabilirsiniz. Oyunda eğer bulunacak bir şeyiniz vesaire varsa X-ray açabilirsiniz. Ondan sonra Fake Lag var. Fake Lag'ı da dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu da Fake Lag oluşturuyor size mesela. Murder Mystery, Arsenal gibi oyunlarda bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu otomatik olarak sizi laglı gösterecek. Buradan ne kadar laglı olacağınızı da seçebilirsiniz. Şimdi ondan sonra Less Lag falan var. Aggressive mod var. Bu neymiş? Bunu daha önce denemedim, bilmiyorum. Şimdi FOV'unuzu arkadaşlar arttırabilirsiniz. Bu cidden çok sevdiğim bir özellik. Bazı oyunlarda hele cidden bayağı güzel oluyor. Bunu eskisine çekmek isterseniz tekrar söylüyorum arkadaşlar. Bunun normali 70, haberiniz olsun. Sonra oyununuz bozulmasın.
Bu şekilde unlock kamera derseniz arkadaşlar böyle sonsuz zoom yapabilirsiniz. Aşağıdaki neydi bu arada? Ne bilmiyorum. Şuraya geri gelelim. Unlock kamerada bu işe yarıyor. FOV'u ben yine 70'e çekeceğim. Bu oyunda pek bir etkisi yok bunun. No clip kamerada var. No clip kamerada şu işe yarıyor. Mesela şu ağaca bir gidelim. Ağacın içine bakabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. No clip kamerada bu işe yarıyor. Şimdi bakın şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi görevi yaptı otomatik olarak ve bize de parasını verdi. Bu şekilde açık bıraktığınızda sonsuz olarak size para kasacaktır. Anti AFK'yı da açmayı unutmayın bu arada. Bu script'te var mı bilmiyorum. Yoksa bir test derseniz 20 dakika sonra eğer atarsınız oyundan anti AFK yoktur. Gidip anti AFK script'te bulabilirsiniz. Veya bunda da vardır belki gösteririm. Şimdi player kısmına geldik. Fly derseniz arkadaşlar bu şekilde uçabilirsiniz. Fly speed'ini de ayarlayabiliyorsunuz. Bakın 17 yaptım. Çok hızlı uçuyorum. Bu şekilde. Buralar zaten çok da anlatılacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ancak videonun da 2-3 dakika olmaması adına anlatacağım bunları. CTRL click TP ile böyle ışınlanabilirsiniz CTRL ve sol tıka basıp. No clip var. Biliyorsunuzdur zaten. No clip'ten önce şu fly'ı da açalım. Düşmeyelim aşağı. Burada arkadaşlar her şeyin içinden geçebilirsiniz no clip'le. Açıkçası böyle oyunlarda troll yapmanın daha zevkli olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden bunları açmanızı da öneririm. Buradan şimdi başka ne var? Fling var. Gerek yok. Force jump var. Force jump da şu şekilde arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi sınırsız zıplayabiliyorsunuz. Ondan sonra God mode var. God mode'da ölmemenize yarıyor ki bu oyunda nasıl öleceksiniz zaten. Buna gerek yok bunun için. Bu şekilde anti-exploiter falan derseniz de burası da bu şekilde arkadaşlar. Başka da burada kullanabileceğiniz bir şey yok zaten. Şöyle bir tane daha görev yapsın. Ondan sonra da videoyu bitiririm. Burada da bakalım başka bir şey falan var mı? Settings'ten bu arada arkadaşlar paniki ayarlayabilirsiniz kendinize. Mesela ne yapalım? FN yapalım. FN seçilmiyor. CTRL yapalım. Bu şekilde ben sağ CTRL tuşuma bastığımda arkadaşlar otomatik olarak her şey kapanacak. Ya zaten muhtemelen banlanmazsınız ama dilerseniz bunu da kullanabilirsiniz. GUI toggle'da left alt, yani soldaki alt tuşuna bastığınızda açılıp kapanacak bu şekilde. Şimdi evet, anti AFK varmış bu arada. Anti AFK'yı buradan açabilirsiniz arkadaşlar. Anti AFK açmanız şart. Tekrardan söylüyorum, şart. Yoksa 20 dakika sonrasında oyun sizi kickler, kalırsınız öyle, haberiniz olsun. Yani anti AFK scriptlerin en kemik bölgelerinden biridir. Başka da burada bir şey var mı? Bunları da, ha evet, bunları tuş da atayabiliyorsunuz. Cidden bu hub'ı bu yüzden çok seviyorum. Bu bayağı bir şey var. Mesela buna tuş atayabilirsiniz arkadaşlar. İ'ye bastığınızda mesela i'ye bastım, gördüğünüz gibi uçmaya başladım. Bunları tek tek tuş atayıp bu config'i de kaydedip arkadaşlar kullanabilirsiniz. Mesela i'ye bastım, kapattım bu şekilde. Diğer yerle uğraşmamış olursunuz. Bu da sizin çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu şekilde şu an pek de bir görev gelmedi. Bu yüzden ben de videoyu kapatayım bari. Ondan önce arkadaşlar Discord sunucumuzdan gelip çekilişlere vesaire katılabilirsiniz diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.